Bir sürü ilginç yer var. Kolay gelsin. Bir sürü ilginç yer var yani ben anlamıyorum. Ve şu an var ya her insan ki inşaat olan ev nasıl? Ha burayı size mi çekeyim?
Kolay gelsin diyorum.
Kolay gelsin. İyi günler. Baksana her yer yapı yeni yapılmış ya.
Al çek.
Oo. Vay anasını vay. Vay yeni yapıldığının işareti bu da. Vay. Vay. Şu an sanki inşaatlı bir yere girmiş, girmiş gibi hissediyorum.
Vallahi sanki bir yere öyle anneciğim. İnşaatlı bir yere girdik yani.
Baksanıza. Ben burayı çekiyorum böyle ne varmış? He bomboş bir yermiş. Oha.
Şu
<laughs> Merak etme düşürmem.
Havadayız valla.
Ama burada ilginç ilginç yerler var. Ne garip ya. Ne ateş var.
Hepsi geldi.
Çok değişik. Allah. Ne değişik yer lan burası. Ay çok korkunç. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ay baksana yeni yeni. Bir şey diyeceğim, burası çok garip ya. Baksanıza bomboş. Şu an kendimi İstanbul metrosundaymış gibi hissediyorum.
Kızım o diğer tarafa gidiyor.
Tamam oradan geri geleceğiz.
E ne olacak oradan buraya gelecek?
Onunla geri geleceğiz.
Belki biz gittiğimiz ha?
Zaten o trenle gel. Zaten o trenle geleceğiz.
E belli olmaz abi. Belki orada başka bir tren.
Bir şey diyeceğim, şundan gitseydik ya. Bu, burası bayağı bir garip bir yer ya. Lan sakın.
Atayım mı lan seni raylara? Ha?
Sakın ha.
Şöyle ileriye gitsek de burada herkes yığılacak şimdi.
De buraya mı gelecek? Buraya mı gelecek metro?
Buraya gelecek tabii. Nereye gelecek?
Hayır hayır. Şuradan mı gelecek?
Ha?
Ha geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor herhalde, bilmiyorum. O ne lan?
Bence o gidenin sesi.
Bence de. Ne garip yerler var. Şu an kendimi İstanbul metrosundaymış gibi hissediyorum. Çünkü İstanbul metrosu da böyle.
Sen fark ettin mi? Kentten bastı bastı.
Aa. Evet çünkü İstanbul metrosu böyle.
Bütün videolardan tabii. Allah Allah. Ne yapayım? Ay ne ilginç ilginç yerler var. Vay anasını be. Arkadaşlar bu arada ben giderken bir sürü ilginç istasyon başlarında garip garip yerler gördüm. Onları şimdi göreceksiniz siz. Bu arada arkadaşlar bunlar neden konuldu biliyor musunuz? Bunların aslında arkasında yatan çalışma var. Şimdi güzel gözüksün diye bunları koymuşlar da. Nafile. <laughs> Ya nafile. Aa. Şey yerine televizyon koymuşlar. Garip garip. Hayatımda gördüğüm en garip yerlerden geziniyorum şu an abi ya. <laughs> Bir ses çıkartayım mı? Belki yankı yapar. Ee, fena. Fena yankı yaptı ya. Vay anasını. Bir şey diyeceğim. Hani şu, yani şurası, şuraya geçmek yasak olmasa ben direkt giderim.
Söyle oğlum söyle bir şey.
<laughs> O ilginç yerlerde dururum. Anne şurada şeyler var işte. Baksana daha yapım aşamasında. Aha, şurası açık. Arkadaşlar. Ha, açık değilmiş. İşte arkadaşlar ben şimdi size flaşı açıyorum ve gizli çalışmayı gösteriyorum. Burada arkadaşlar gizli bir çalışma var. Bu altlar da boş. Bunun arkalar boş bunların.
Kalkasın ya.
Bir şey diyeceğim, burada çalışma var çünkü. Ah. Bak buradan daha net görebilirsiniz. Ben sizin için açayım. Yasalara belki aykırıdır ama. İşte açayım. Gizli. Çok gizli lan. Arkadaşlar garip bir yer. Bakın göremeyebilirsiniz ama. <laughs> Ay çok garip bir yer ya. Ama çok güzel. Yani ne diyeyim?
Yaptın mı lan seni?
Ana atarsın.
Hı?
Atarsın diyor.
Asıl oğlum hiç bana şimdi direkt gitmişsin Çetin dedene çekmiş.
Sebep ya şuralara oturasın mı?
Şeyleri çok. <laughs> Bunun da öyle.
Bir şey diyeceğim, ben şuralara gidiyorum, daha gelmez bu. Arkadaşlar. Arkadaşlar bunların arkalarında yatan gizli bir yer var. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Merak etme anne, gitmeyeceğim. Oha lan.
Arkadaşlar dibine geldim. Garip bir yer. Deneyim mi yankı yapıyor diye. Fena yankı yapıyor zaten. Uh. Maşallah. Arkadaşlar belki burası da açıktır. Ben size açıksa buraya gidelim. Alttan açık. Arkadaşlar ne garip bir yerler var. Bakın. Garip. Lan benim flaş açık. Kapat lan. <laughs> Biz yarısındaymışız istasyonun. Heh. <laughs> Vur hadi. Aa. <laughs> Burası çok garip bir yer arkadaşlar ya. Heh. Yani
Çek şuradan bir tane resim şeye video at.
çekiyor video.
Tamam, kısa güzel bir tane çek, short çek de şeye at. Ee, neydi? Kanalına at.
Ha, kanalıma atarım işte.
At birazdan trene git.
Dur.